7. sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı sayfa 46. Üniteye başlarken bulmacayı çözelim. Aşağıdaki bulmacada ünitenin kavramlarının bazı harfleri eksik olarak verilmiş. Bu kavramları bulalım arkadaşlar. 1 numara seyahatname, 2 numara keşif, 3 numara ıslahat, 4 fetih, 5 sömürgelik, 6 reform. İkinci soru kavram ve kavramın anlamı. Seyahatname, gezilen, görülen yerler hakkında yazılan gözlem ve seyahat notları. Keşif, daha önce bilinmeyen veya tanınmayan bir şeyin veya yerin bulunması ve ortaya çıkarılması. Islahat, devletin, kurumların veya sistemlerin iyileştirilmesi, düzene sokulması amacıyla yapılan düzenleme ve reformlar. Fetih, bir yerin, ülkenin veya kalenin savaşarak ele geçirilmesi. Sömürgecilik, bir devletin başka bir devlet veya milletin topraklarını ele geçirerek oradaki hayvanların kaynakları kullanma politikası. Reform, eski bir sistemi veya kurumu iyileştirmek amacıyla yapılan köklü değişiklikler. Sayfa 49. Osmanlı Devleti'nin kuruluşu ile ilgili farklı tarihsel görüşlerin ortaya konmasının sebebi nedir arkadaşlar? Kaynak kitapların az olması bunun sebebidir. Sayfa 50. Osman Bey döneminde Osmanlı Devleti sınırları içinde hangi kentler bulunmaktaydı arkadaşlar? Eskişehir, Yenişehir, Akyazı, Göynük, Koyunhisar. Sayfa 51. Aşağıda Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde yaşanan bazı gelişmeler verilmiştir. Buradan Osman Bey döneminde gerçekleşenleri işaretleyelim. Koyunhisar Savaşı, Yenişehir'in alınması, Osmanlı Devleti'nin kurulması. Sayfa 52. Orhan Bey döneminde yaşanan gelişmeleri sormuş. Kronolojik olarak sıralandıralım. 1. Bursa'nın fethi. 2. İznik fethi. 3. İzmit'in fethi. 4. Karayollarının Osmanlı egemenliğine girmesi. 5. Çimpe Kalesi'nin alınması. 6. Orhan Bey'in vefatı. 53. 1. Murat döneminde Osmanlı Devleti sınırları içerisinde hangi kentler bulunmaktadır? Bursa, İznik, Kütahya, Sofya, Niş, Manastır, Edirne, Ankara, Filibe, Saruhan, Çorlu, Selanik kentleri yer almaktadır. Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Bey'dir. Doğru. Osman Bey'den sonra tahta 1. Murat geçti. Yanlış. Orhan Bey'e geçti. Osman Bey Bala Hatun evlendi. Doğru. İznik Orhan Bey döneminde fethedildi. Doğru. 5. çıkış.
Sayfa 55. Yıldırım Beyazıt İstanbul'u neden fethetmek istemiş olabilir? Yıldırım Beyazıt İstanbul'u fethederek Bizans İmparatorluğu'nu ortadan kaldırmayı ve Osmanlı Devleti'nin başkentini güvence altına almayı amaçlamıştır. Ayrıca İstanbul'un stratejik konumu sayesinde ticaret yollarını kontrol etmek istemiştir. Ankara Savaşı'nın Osmanlı Devleti'nin olumsuz etkilerini yorumlayalım. Ankara Savaşı Osmanlı Devleti'nin yenilgisiyle Fetret devrini başlatarak siyasi istikrarsızlığa yol açmıştır. Devletin beyliklere bölünme tehlikesi ortaya çıkmış ve ilerleyişi durmuştur. Sayfa 56 etkinliğimize bakalım. Aşağıda tarih şeridini Osman Bey'den 2. Murat'a kadar hüküm süren padişahları örnekteki gibi yerleştirelim. Evet, Osman Bey 1299-1324, Orhan Bey 1324-1362, 1. Murat 1362-1389, 1. Beyazıt 1389-1402, Fetret Devri, 1. Mehmet 1413-1421, 2. Murat 1421-1451. Osmanlı Devleti kuruldu, Bursa fethedildi, Edirne Fethi Sazlıdere Savaşı yapıldı, Niğbolu Zaferi, birlik sağlandı, Fetret Devri bitti ve en son Varna Savaşı. Sayfa 57, Osmanlı Devleti'nin uyguladığı iskan politikasının gayrimüslimler üzerinde nasıl bir etkisi olmuştur? Gayrimüslimlerin arkadaşlar güvenliği ve huzuru sağlanmıştır. Sayfa 58. Osmanlı Devleti'nde farklı dine mensup kişiler genellikle barış içinde yaşardı. Sizce bunda hangi faktör etkiliydi? Osmanlı Devleti'nin farklı dinlere ve kültürlere hoşgörüyle yaklaşması, gayrimüslimlerin inançlarına ve ibadetlerine müdahale edilmemesi, adil vergi sistemi uygulayarak gayrimüslimlerin ekonomik olarak korunması, Osmanlı Devleti'nin güvenlik ve huzuru sağlaması. Görseldeki buraya bakarak arkadaşlar 2.11'deki görsele bakarak Osmanlı Devleti'nin ticari ürünlerinin nasıl taşındığını söyleyelim. Buna göre arkadaşlar ticari ürünler kervanlarla ve develerle taşınmaktaydı. Kervanlar genellikle güvenli yollar üzerinden hareket ederek ticaretin sürekliliği sağlanmaktaydı. Sayfa 59. Osmanlı Devleti'nin siyasi bir güç olmasına etkili olan faktörler: askeri yapı, Orhan Bey döneminde kurulan Avrupa'nın ilk düzenli ve daim ordusu Osmanlı Devleti'nin askeri zaferlerine büyük önem sahipti. Ekonomik yapı, şehirlerde ağırlıklı olarak ticari, kırsal alanlarda ise tarımsal faaliyetler yapılırdı. Osmanlı Devleti önceki yönetimlere göre halktan daha adil vergi alırdı. İskan politikası, fethedilen yerlere Anadolu'dan gelen insanlar yerleştirildi. Fethedilen yerlere imar çalışmaları yapıldı. Toplumsal yapı, Osmanlı şehir nüfusunun büyük bir bölümü asker, tüccar ve esnaftan oluşuyordu. Kırsal alanda ise köylüler tarımsal üretimle uğraşıyordu. Coğrafi konum, Osmanlı Devleti'nin zayıf ve iç karışıklık yaşayan Bizans İmparatorluğu ile komşu olması, etrafında güçlü bir Türk beyliği olmaması Osmanlı Devleti'ne avantaj sağlıyordu.
Osmanlı Devleti'nin siyasi bir güç olmasında Orhan Bey döneminde yapılan fetihlerin önemi nedir? Orhan Bey döneminde yapılan fetihler Osmanlı Devleti'nin sınırlarını genişleterek devletin güçlenmesini sağladı. Sayfa 60. 2. Mehmet tahta çıktıktan hemen sonra İstanbul'u fethetmek niçin istemiş olabilir arkadaşlar? 2. Mehmet İstanbul'u fethederek Bizans İmparatorluğu'nu ortadan kaldırmak ve Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü sağlamak istemiştir. Ayrıca İstanbul'un stratejik konumu sayesinde ticaret yollarını kontrol etmek istemiştir. İstanbul'un fethedilmesinde Osmanlı Devleti'nin ekonomisine katkıları nelerdir? İstanbul'un fethi Osmanlı Devleti'ne ticari yollarını kontrol etme imkanı sağlamıştır. Ayrıca şehrin zengin limanları ve ticari potansiyeli devlete ekonomik kazanç getirmiştir. Sizce topların kullanılmasının İstanbul'un fethindeki önemini sormuş sayfa 61'de. Topların kullanılması İstanbul'un fethinde surların yıkılmasını sağlayarak şehrin savunmasını zayıflatmıştır. Bu sayede Osmanlı ordusu Bizans'ın güçlü surlarını aşarak şehre girebilmiştir. Sayfa 62. İstanbul'un fethinin Türk ve dünya tarihi bakımından önemi. İstanbul'un fethi Türk tarihi açısından Osmanlı Devleti'nin imparatorluk haline gelmesini sağlamıştır. Dünya tarihi açısından ise Orta Çağ'ın sona erip Yeni Çağ'ın başlamasına neden olmuştur. Sayfa 63. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'un imarına önem vermesinin sebebi. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u siyasi, ticari ve kültürel bir merkez haline getirmek istemiştir. Sizce İstanbul'un fethinin Osmanlı ekonomisine katkısı ne olmuştur? İstanbul'un fethiyle Osmanlı Devleti'ne ait ticaret yollarını ve limanlarının kontrolünü sağlayarak ekonomik gelir elde etmiştir. Ayrıca şehrin stratejik konumu sayesinde ticaret hacmi genişlemiştir. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.